Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin insanları yönlendiren politikalarında, siyasetinde, eğitiminde adını nasıl kullanırsak kullanalım ama sonuçta bir peygamber olarak insanlara öğrettiği dinde şiddet yoktur. Devlet ciddiyeti vardır. Kanun gücü vardır. Kural ağırlığı vardır ama şiddet yoktur. Bireylerin şiddetine de müsamaha yoktur. Devletin de kuralsız şiddeti yoktur. Ama ciddiyet vardır. Çünkü ciddiyetin olmadığı yerde toplumu güvence altında tutabilecek bir mekanizma olmaz, olamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin ashabından bize aktarılan mübarek sözlerinden ve uygulamalarından takip ettiğimizde Nasıl bu şiddet dışı kalmayı sağladığını veya bireylerin evlerinde, iş yerlerinde, ibadet yerlerinde toplumun herhangi bir bölümünde şiddetten uzak yaşamalarını İslam ve Müslümanlık çatısı altında bir kural olarak gördüklerini nasıl sağlıyor? Bu görüşü nasıl sağlıyor diye soruşturduğumuzda karşımıza şu başlıklar çıkıyor. Evvela yumuşaklığı ve merhametli olmayı dinden bir parça olarak gösteriyor. Allahu Teala bile ona Kur'an-ı Kerim'de sen sert, kaba olsaydın etrafında kimseyi bulamazdın buyuruyor yani Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem bile kaba şiddet kullanan birisi olsaydı etrafında kimse bulunmazmış demek ki. Bu Allah'ın onu tezkiye ettiği yani sen böylesin, merhametlisin ve naziksin buyurduğu kuralı bakıyoruz ki ümmetine de kendisi yönlendirerek kullanmış. Ne buyuruyor? Müslüman diğer müslümanların elinden ve dilinden güvende olduğu kimsedir diyor. Demek ki şiddetiyle, kabalığıyla güvensizlik oluşturan Müslüman. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dilinde iyi bir Müslüman değil bu anlaşılıyor. İkinci olarak bakıyoruz ki adaletli olmayı ve adil uygulama yapmayı Müslümanların Allah'a yakınlığının bir ölçüsü olarak gösteriyor. Biz adalet deyince devlete ait bir başlık olarak bunu görüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanın kendisine bile adil olması gerektiğini, e, ailesine, eşine, çocuklarına vesaire adaleti ilke edinmesi gerektiğini söylüyor. Eşitliği değil, adaleti. Bunu da tanıtırken adil olun takva olmaya daha uygundur buyuruyor. Takva olmak ne demek? Allah'a yakın olmak. Cennet umuduna daha çok sarılabiliyor olmak demektir. Üçüncü olarak bakıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir ve beraber olmayı, cemaat mantıklı olmayı ümmetine din olarak öğretmiş. Yani birlik, beraberlik, biz başka çaremiz yok, mecbur şirketimiz devam edecek mantığıyla değil, Allah cennetine kabul etmek için bizi bir ve beraber görmek istiyor özel zevklerimizden, beklentilerimizden feragat et etsek eğer Allah bizden razı olacak şuuru vermek istiyor. Bunu da tanıtırken Aleyhissalatu vesselam efendimiz birliği, beraberliği emredip sonra da buyuruyor ki yani tek kalan şeytanın tuzağına düşmeye daha yakın bir noktada durmaktadır. İki kişi olursan biraz daha güvende olursun. Ne kadar çok olursan o kadar şeytandan uzak olursun diye nasihat etmiş. Ama biz insanlarla daha çok sayıda bir araya geldiğimiz sürece problemlerin arttığını görüyoruz. Evet doğru ama neden artıyor? Çünkü sevap ve kazanç ve Allah'ın rızasına daha yakın olmak gibi kazanımlar büyüdüğü için elbette imtihanda ağırlaşıyor. Bir başka tespit ettiğimiz nokta yani nasıl müminleri, müslümanları şiddetten uzak, merhametli kimseler yapmış. Neler telkin etmiş? Bunları konuşuyoruz. Bakıyoruz ki affetmeyi, daha iyisini yapmayı hep nasihat etmiş. Al intikamını, hakkını yedirme. Değil, affet. Boş ver. Üzerine gitme. Daha aileden başlayarak ama evvela bu ailede, çoluk çocukta, ortaklıkta, e, akrabalık ilişkilerinde, daha sonra toplumda. Şüphesiz enayi yerine konacak düzeyde bir emri yok sallallahu aleyhi ve sellemin. Ama kesinlikle affeden daha değerli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözünde. Bir başka e, önemli nokta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekfir etmeyi ve kan akıtmaya teşvik etmeyi şiddetle nehyediyor. Tekfir etmek ne demek? Sen gavursun. O gavurdur. Dinden değildir. Ehl-i sünnetten değildir diye dışlamak demek. İslam dairesinin dışına atmak demek. Bu da beraberinde ne getiriyor? Gebert gitsin şeklindeki mantığı getiriyor. İnsan kanını değersiz gören, insan kanını ucuz hissettiren hiçbir uygulamanın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin lisanında yeri yoktur. İnsan kanı kafir bile olsa değerlidir. Açık, tescilli, mahkeme kararlı bir vatana hıyanet, bir cana kıymak gibi suç ortada olmadığı sürece insan kanı çok değerli, çok kıymetli, insanın ebedi cehennemde olmasını gerektirecek kafirdir deme sözü de bu yüzden çok pahalı bir ağır bir sözdür bunu anlamamız için e, incelenebilecek en güzel sözlerden biri e, buyuruyor ki bir insan bir insana kafirdir o Müslüman değildir dediği zaman bu söz ortada kalmaz Bu söz muhakkak yerini bulur. Ya gider gerçekten o kime itham edildiyse o adam için kafir dendiğinden o kafir olduğu anlaşılır. Söz yerini bulur. Ya da döner sahibini bulur buyuruyor. Ya ne demek sen birisine Müslüman değil demiştin. Aksi oldu. Sen onun yüzünden kafir oldun düzeyinde bir problem olur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Sonra da buyuruyor ki kıyamet günü Allahu Teala insanlar arasında adaleti sağlamak için mahkemesini kurduğunda mahşer yerindeki mahkemeyi ilk görülecek iş kan davalarıdır buyuruyor. Allah muhafaza buyursun. Kan davası görülecek demek yani o köprüden geçmeden cennete gitmenin mümkün olmaması demek. Bu yüzden din adına konuşmayı zorlaştırıyor. Yani insanlara Allah böyle buyuruyor, peygamber böyle emretmiştir diye iştihatlar yapmanın zor bir şey olduğunu defalarca hatırlatmış. Hele insanların dinine, imanına, ahiretine yönelik kararların çok zor konuşulacak şeyler olduğunu ancak ehlinin konuşması gerektiğini öğretmiş. Bir başka meselede de bakıyoruz ki şiddet önlensin diye ırkçılığı ayakları altına aldığını söylüyor. Irkçılığı şiddetle reddediyor. Başka bir uyarısı da kıyamet gününde hesabımızı Allah'ın huzurunda verirken en büyük problemlerden biri de yine din hakkında ve toplum kuralları hakkında yaşı başı küçük, bilgisi yetersiz, uzmanlığı olmayan insanların konuşup toplumu berbat etmeleri ve toplumun kötülüğe, şiddete kaymasına sebep olmalarını o kadar şiddetli bir şekilde ikaz ediyor ki Aleyhisselam Efendimiz böyle önüne gelenin toplum, insanlık ve sağlık hakkında konuşmasını yaşı başı dolmamış çocuk yaştaki insanların büyükler konuşuyor gibi, uzmanlar konuşuyor gibi konuşmalarını kıyamet alametlerinden birisi olarak önümüze koyuyor. Ve yine bakıyoruz ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız buyuruyor. Çünkü her zorlaştırma, anormal noktaya gelmiş zorlaştırma bir noktada insanların şiddete alışmaları, şiddeti kanıksamaları gibi bir sonuç getirecektir. Başka bir noktada bakıyoruz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Müslümana eziyet etmeyi, şaka ile bile olsa demiri ona uzatmayı, silahı bile değil. Çatal mesela metaldir, demirdir. Çatalı bir Müslümana şaka ile de olsa uzatmayı yasaklıyor. Çünkü bu Müslümanlar arasında gerilim ve şiddet oluşumuna temel oluşturabilir nedeniyle ve son olarak da çok önemli bir başlık Aleyhissalatu vesselam efendimizin fitne çıkarmayı fitneye alet olmayı. Fitne ne demek? İnsanların huzurunu kaçıracak dedikodu, din olur, siyaset olur, sağlık olur, hukuk olur. Hangisi olursa olsun fitneye alet olmayı, şeytana alet olmak olarak gösteriyor. Bütün bunlardan çok kısa başlıklar altında topladığımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in toplumda şiddetin olmaması için nelere, hangi tedbirlere başvurduğunu, hangi sistemi oturttuğunu görmüş olduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.